Cinlerle alakalı inanış aslında e, milattan önceki e, birkaç bin asırdır e, cinlere ve şeytanlara dair inanışlardan bahsedilir. Bazı dinlerde cin inanışı yoktur. Sadece kötü tanrılar ya da e, zalim tanrılar mefhumu var. E, sonraki dönemde o cinlerin, e, o tanrıların e, cinleştirildiğine dair iddialar var. E, cin e, ve şeytan inancının Zerdüştlük ile e, dünya e, literatürüne, e, dinler tarihi literatürüne girdiğine dair kaynaklarda bilgiler var. E, bu doğrudur veya yanlıştır bilmiyoruz ama İbrahimi dinler olarak bilinen e, Yahudilikte, Hristiyanlıkta ve e, özellikle İslam'da e, cinler ve şeytanlarla alakalı çok ciddi e, bilgiler var. Gerek e, Kur'an e, metnine gerekse de peygambere izafe edilen hadislerde cinlerle alakalı e, ciltlerce e, dolu e, kitabı oluşturacak e, malumat mevcut. Arap'ın örfünde de ve Haniflik dininde, müşriklikte de cinler ve şeytanlarla alakalı çok fazla e, bilgiler var. Zaten o bilgilerin birçoğu da İslami kaynaklara e, o şekilde hadis metni olarak da e, geçtiğini alimler de söyler. E, cinler ve şeytanlarla alakalı e, dinler tarihi uzmanlarının verdiği e, bilgiler e, birbiriyle e, karşılaştırıldığında birbirini yalanlayan bazı iddialar olmakla beraber e, benim de kabul ettiğim e, görüş e, cin ve şeytan inancının, yani ayrı bir cin ve şeytan inancının Zerdüştlükle e, insanların inanç sistemine girdiğinin e, iddiasının doğru olduğuna dairdir.